İçinden akınca rahatlatır. İçinden akınca rahatlar. Üzerine oturursan ama asla kırılmaz. O ne? Ne kadar okşarsan o kadar parlar. Herkese merhabalar. Mahir Mikrofon kanalımıza hoş geldiniz. Şu an biz ne kadar okşarsan o kadar parlar diye soru insanlara soracağız. Bir de veya onlara para kazandırmaya çalışacağız. Eğer hazırsanız başlayalım. Hadi. Merhabalar. Sizin isminizi öğrenebilir miyim?
Nihayet.
Tamam, çok memnun oldum. İlk sorumuz bizim hangi mevsimde ağaçlar çiçek açar? Doğru. İkinci sorumuz hangi hayvan uçamaz ama kanatları vardır? Doğru. Ne kadar okşarsan o kadar parlar.
Okşarsan o kadar parlar.
Düşün.
Kalp.
Ayakkabı.
Yardım edebilir miyim?
Ayakkabı.
Doğru. Tanrılar Savaşı olarak bilinen mitolojik olayın adı nedir?
Tanrıların
Savaşı olarak bilinen mitolojik olayın adı nedir?
Doğal afet.
Yok mu? Tamam, sağlık olsun.
Ben de bilmiyorum. Merhabalar. İlk başta sizin isminizi sorabilir miyim?
Gülsüm.
Çok memnun oldum. Birinci sorumuz gökkuşağında kaç renk var?
7.
Doğru. Gözlerimiz ne işe yarar?
Görmüyorum.
Doğru. Üzerine oturursan ama asla kırılmaz. O ne?
Yani demir mi?
Yok.
Tahta. Ay yok. Ahşap. Yok. Hayır.
Yardım edebilir miyim?
Hayır.
Yani sen onunla
Uyuyorsun.
uyuyorsun.
Yatak mı? Yastık.
Evet, doğru. Bir dakika. Hı hı. Metamorfoz adlı eseri kim yazmıştır?
Bilmiyorum.
Düşünsün biraz hanımefendi.
Tamam.
Bir daha alabilir miyim soruyu?
Metamorfoz adlı eseri kim yazmıştır?
Tamam, sağlık olsun.
Bir tane kızı buldum. Sizin isimlerinizi öğrenebilir miyim?
Ceren ben. Hülya ben.
Tamam, çok memnun oldum. İlk sorumuz bizim hangi mevsimde ağaçlar çiçek olur?
Var.
Doğru.
Doğru.
Basit de.
Tamam. İkinci soru, hangi hayvan uçamaz ama kanatları vardır?
Tavuk.
Doğru.
Leylek diyecektim.
Evet. Üçüncü sorumuz, ne kadar okşarsan o kadar parlar.
Cam küre.
Yok maalesef.
Hayvan gibi bir şey mi bu da?
Yok.
Ne kadar okşarsan o kadar parlar.
Onlara yardım verebilir miyim?
Tabii tabii.
Tamam, o zaman biz her gün onu yani giyiyoruz.
Gözlük.
Yok maalesef.
Giyiyoruz.
Evet, giyiyoruz.
Kıyafet olarak mı?
Sadece değil yani.
Ne kadar okşarsan o kadar parlar.
Her gün giydiğimiz bir şey.
Evet.
Yani.
Şu anda onu yani.
Ayakkabı.
Doğru. <laughs>
Ha.
Ya ne kadar zeki keşke ben çıksaydım.
Evet. Dördüncü sorumuz, dünyada en fazla vulkan bulunan ülke hangisidir?
K.
Hawaii.
Yok.
Yok.
Aklıma şu Disney dizileri geldi.
Japonya.
Yok. Ama Asya'da. Evet.
Asya'dan evet biliyorum ama
Evet, evet. O ülkeden çok yok.
Çin. Çin de değil.
Kore. Bütün Asya'yı sayalım kanka.
Maalesef.
5 saniye daha verelim.
Bali tarafından.
Bali tarafında.
Kanka ben bu konuda kültürsüzüm.
Yok ya, ülke olarak burada tıkandım. Burada bitti.
Bu kadar.
Endonezya, Endonezya.
Evet.
Sergiden.
Çok memnun oldum. Hangi içecek sabah kahvaltısında içilir? Doğru. Hangi hayvanın hortumu vardır? Doğru. İçinden akınca rahatlatır.
İçinden akınca. İçinden.
İçinden akınca rahatlatır.
Kan. Bilmiyorum.
<laughs> Harfi M.
Değil mi?
Evet.
Musluk. Arkadaşına söyle istersen. Musluk.
Musluk.
Doğru. Işığın kırılması hangi fiziksel yasa ile açıklanır?
Bunu bilmiyorum.
Biraz düşünme.
Evet.
Soruyu bir daha alalım.
Işığın kırılması hangi fiziksel yasa ile açıklanır?
Sümer.
Doğru. En fazla resmi dili olan ülke hangisidir?
Türkiye.
Yok. <laughs> Yok maalesef.
Bolivya. Bolivya.
Yok.
Bilmiyorum.
Sizin isimlerinizi öğrenebilir miyim?
Ben Arda.
Çok memnun oldum. Başlayalım. Hangi içecek sabah kahvaltısında içilir?
Çay.
Portakal.
Kahve.
Yok.
Hangi içecek?
Sabah kahvaltı.
Evet, sabah kahvaltısında içilir.
Kolaydı. Su.
Su.
Hı?
Su. Sabah süt.
Evet, doğru. Ama tamam böyle olsun. İkinci sorumuz hangi hayvanın hortumu vardır?
Fil.
Evet, doğru doğru.
Doğru.
Tamam, doğru doğru.
Tamam, doğru.
Başka hayvan hortumu mu var?
İçinden akınca rahatlar.
Konuşuyor yani.
İçinden akınca rahatlar.
İçinden akınca rahatlar.
Sivilce.
Tamam. İpucu alabilir miyim?
İlk harfi M.
M. E, M. M. M.
Yok maalesef.
M.
Ya benim aklıma hiçbir şey gelmiyor şu an.
Gelmiyor mu?
İpucu ver. İpucu, yardımcı ol.
Ben bu kelimeyi bilmiyorum. <laughs> Yine mi sorayım?
Yok, sorma, devam et.
Düşünün.
Musluk.
Evet, doğru. <laughs> Tamam. Dördüncü sorumuz en fazla resmi dili olan ülke hangisidir?
Fazla resmi dili olan ülke.
Şey, Japonya yok, hayır.
Yok. Asya değil. İç Asya.
Makedonya.
Yok.
Makedonya.
Biraz düşüneyim.
Türkiye.
Ya nasıl Türkiye? <laughs> Yok, yok, yok.
Türkiye'de de o kadar çok resmi dili yok. Londra.
Yok.
Amerika.
Çok sıcak bir yer.
Florida. Ekvator.
Amerika'ya gerçekten.
İpucu alabilir miyim? Neymiş?
<laughs>
O ülkeden şu an bu üniversitede çok öğrenciler var.
Afrika.
Arap mı?
Hmm.
Afrika.
Hangi Afrika?
Güney Afrika.
Güney Afrika.
Doğru. <laughs> Beşinci en son sorumuz. Işığın kırılması hangi fiziksel yasa ile açıklanır?
Optik. Optik.
Işık kırılması.
Optik değil mi?
Şey diyorsun da.
Ama optik de olması lazım kanka. Katı hal.
Soruyu bir daha alabilir miyim?
Işığın kırılması hangi fiziksel
Yasa.
yasa ile açıklanır?
Katı hal var kanka. Atom var. Optik var.
Ay, ipucu alabilir miyim?
İlk harfi S. <laughs>
Evet.
İpucu.
Kanka yok hani önüne kelimeyi çıkaramazsın.
Hayır ya. Ben bunu bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Ben bunu.
Ben de şu kelimeyi.
Tamam.
Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bizim kanalımızı beğenmeyi bir de takip etmeyi unutmayın. Diğer videolarımızı izlemeyi unutmayınız. Görüşürüz.